Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Bugün Şarköy'de Cuma Pazarı var. Şöyle bir pazara girelim. Fiyatları göz atalım bayram öncesi. Fiyatlar nasılmış bir görelim. Gerçi sabah erken saatler, pazar daha yeni yeni kuruluyor ama pazarın bu kısmı daha çok köylü vatandaşlar ürünlerini getiriyor. Zeytin 200. Ispanak geçen hafta 30'du, 35'ti. Bu hafta 25'ten başlıyor. Soğanın demeti 10 lira. Oo, Metin Efendi.
Günaydınlar efendim. Günaydınlar olsun.
Oo, çamaşır suyu getirmişsin gene.
Evet.
Evet, bunlar çamaşır suyu arkadaşlar. Çok güzel temizliyormuş.
Evet. Şurada çağlaları çek bakayım.
Oo, çağla çıkmış. Vay anam vay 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 vay. Çağla çıkmış badem.
Yeni dünya bunlar.
Bu taze hali, bu bayat hali. Evet enişte ne yapıyorsun?
Şükürler olsun, sizler nasılsınız bakalım?
Allah'a şükür eşek gibiyim.
Baba bak sen değil.
Fişek gibiyim. Sen eşek gibi mi anladın?
Ha?
Fişek gibiyim.
Fişek gibi işte.
Sen eşek gibi mi anladın?
Hayır canım, estağfurullah, öyle şey olur mu?
Öyle dedim, öyle dedim ama <laughs> kelime oyunu yapmayalım lütfen.
Hayır hayır hayır. Sen yanlış anlama ya.
Nasıl gidiyor hayat? Evet, zeytin fiyatları 200'den başlıyor. Bu sele yazıyor 150.
150.
Bu çizik 150.
Kırma var.
O kırma var 150.
Sızma zeytinyağımız var.
Bu sızmamış. Nereden sızıyor artık bilmiyorum da.
O Marmara Birliği'nin şeyinden, çeşmesinden böyle.
Oradan mı sızıyor? Sızıyor. Siz bidonları dolduruyorsunuz.
Evet, aynen. Aynen efendim.
Tabii, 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 tabii. Çocuklar geliyormuş. Yola çıkmışlar herhalde. Cuma günü gelecekler de.
İnşallah.
Ben gideceğim birazdan. Kumbağ'a gideceğim.
Aa.
9 gün yokum burada.
Niye, ne yapacaksın?
Mustafa Veysel orada şubesini açıyor da ona yardıma gideceğim.
Tamam.
9 gün oradayım. Gelemeyeceğim ki.
Bayramda orada mısın?
Bayramda oradayım. Beklerim yani, Kumbağ'a gel.
Tamam.
Koşarak.
Koşarak değil, pat patla çıkarız ya sabah.
Pat patla.
Tabii saat 10'da çıkarız, 11'de oradayız.
Tabii birkaç günde gelirsin. Hadi hayırlı işler.
Hadi hayırlı günler.
Hayırlı işler olsun sana. Biraz makara tukara yaptık. Eve gideceğim eve. Şu arkadan dolaşacağım. Sahil Camii'nin oradan yukarı çıkacağım.
Bu sefer tersten gidelim. Köyden getirmişler keçi peyniri. Burada hayvanlar için böyle değişik ürünler falan var. Çanlar, tasmalar falan filan bağ bahçe işleri için. Kestane balı. Evet, araka 50 lira diyor. Marulun demeti büyük 25 lira yazıyor. Semizotu 20 lira, avuç 25 lira, bakla 40 lira, portakal 30, muz 55, elma 20, 30, kabak, patlıcan 30 lira, salatalık 30, dolma biber 70, biber 65, domates 40 liraya da var. Göreceğiz, ara ara şöyle fiyatlara bakacağım. Mor lahana 20 lira, havuç 20, bakla 40 lira. Evet. Çilek 70 lira. Mantar. Taze fasulye. Biber var, acı herhalde. 100 lira kilosu. Domates 30, 25. 25 lira domates. 40 lira salkım. Bakla 40 lira. Biber 100 lira. Salatalık 20 lira. Salatalık bol herhalde, fiyatları biraz düşük. Evet. Biber 50 lira, 60 lira. Gördüğünüz gibi.
Badem 20 lira abi, 20 lira. Salatalık badem 20 lira.
Balık.
25.
Charleston biber 60. Sivri 70 lira.
Bakar mısın? Çiçek açıyor, çiçek. Çiçek açıyor abi.
Salatalık
Nerede sen bakın mı? Benim gördüğüm.
20 lira.
25'e çiçek açıyor bu ya.
Salkım domates 40 lira. Hayırlı işler. Evet. Kabuklu ceviz 130 liraya. Brüksel lahanası var. Taşköprü samsak 170 lira diyor. Burada meyveler var, elmalar falan. Aydın'da çilek 80 lira.
Sürahi yok muydu abi sürahi?
Sebze fiyatları gördüğünüz gibi arkadaşlar. 3 aşağı 5 yukarı fiyatları hep aynı. Geçen haftada ıspanak 30-35 lirada. 25 liraya gördüm bir yerde. Az önce şurada da baktım 30 lira yazıyor. Ispanak 25 ile 30-35 arası değişiyor. Zeytin fiyatları da aynı şekilde 200 lira civarı.
Köy yumurtası 4 lira taze. Marulun tanesi 25 lira. Gördüğünüz gibi patlıcan 30 liraya düşmüş. Biber 70, kabak 25 lira, salatalık 25 lira. Burada salkım domates 50 lira yazıyor. 40 liraya da var. 35'e de var mı görmedim ama çilek 70 lira. Erik çıkmış. Malta eriği, erik çıkmış. Salatalık 25 lira. Burada patlıcan 30 lira. 15'e de marul var. 20'ye de var. Marul 20. Taze soğan 15. 10'a da var. Tere 15 diyor. Dereotu 10 lira. Burada ıspanak 25 lira bakın. 25 lira. Hamsi var. İstavrit var. Hayırlı işler.
Sağ ol abicim benim.
Elma 20, ayva 40. Bu üçüncü sera marul. Burada marul 20 lira. Taze soğan 10. Kolay gelsin. Şurada marul bayağı büyük görünüyor. Maydanozun demeti 10. Ispanak 30. Fiyatları 3 aşağı 5 yukarı aynı. Çok büyük aman aman bir fark yok yani. Salkım domates 40 lira gördüm. Genelde 35-40 arası herhalde. Elma 25 lira diyor. Salatalık yalnız bu hafta bol. Bol olduğu için herhalde fiyat biraz düşmüş. Geçen hafta 30 lira falan da herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bu hafta da 20-25 lira salatalık. Biberler de 60-70 arası oynuyor. Elmacı hayırlı işler. Elmadan marula mı geçtin? Oo, marullar güzelmiş. Nasılsın, iyi misin? Allah aşkına. Görüşürüz, hayırlı işler.
Evet, sebze bugün dikkatimi çekti. Bol ıspanak, marul, bol. Bayram öncesi vatandaş yesin. Zaten yerli ürünler çıktıkça fiyatlar daha da aşağıya düşer diye düşünüyorum. Fiyatları yakından da gösterdim size arkadaşlar. Çok hızlı geçmedim. Mesela çilek 60, 70, 80 arası değişiyor. 80 lira çilek.
En iyisi abi.
Muz 60. Muz yalnız çok pahalandı. Yani muzun fiyatları 25-30 liradan 60 lira çıktı. Muz almıyorum açıkçası. Aslında muzu seviyorum ama almıyorum. Araplıdanmış ölen. Burada ceviz mesela 100 lira. Kilosu, kabuklu cevizin kilosu 100 lira. Peynir şişi bitmiş. Burada da işte evinizin ihtiyacı olan birçok şeyi bulabiliyorsunuz bayram şekerine varınca kadar. Yufka, yumurta, baklava, her şey var. Çilek yine bol bu hafta. Yalnız fiyatı yüksek yani 80 lira çileğe.
Bunu da çek bari. Bunu çek.
Bak bunun reçeli güzel. Çileği güzel.
Hangisi?
Reçeli çileği güzel ama.
Bundan gözüküyor.
Ne kadar güzel yemek için.
Tamam. 50 liralık yapıyorum bunu.
Dediğim gibi salatalık bu hafta bol. Kilosu 20 lira.
Bak gördün mü? Bakla seçimde ben veriyor. İşte bu pazarda bu seçme olayı olmadı mı beğendiğini alamıyorsun. Onun için ben pazardan çok fazla alışveriş yapmıyorum açıkçası. Gidiyorum Onur Market'e, beğendiğimi alıyorum. Fiyatlar da aşağı yukarı zaten aynı gidiyor. Aslında vatandaş seçecek, beğendiğini alacak. Para veriyorsun çünkü. Seçtirmemenin sebebi nedir bilemiyorum. Kendine göre haklı sebebi vardır belki ama tercih meselesi. Neyse, videomuzun sonlarına geldik arkadaşlar. Burada da çilek 80 lira. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.